Bugünkü dersimizde size yüklemi bulma taktiklerini anlatacağım. Zaten yüklemi bulduktan sonra cümle ögesinde diğer ögeler çorap söküğü gibi geliyor. O yüzden yüklem nasıl bulunur, neye dikkat etmemiz gerekir? Bunlardan bahsedeceğim. Örnek üzerinde birçok örneğimiz var. Güzel bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Lütfen iyi dinliyoruz. Arkadaşlar yüklem isim olursa isim tamlaması, sıfat tamlaması, edat grubu, ikileme kesinlikle parçalanmıyor. Yüklem fiil olursa deyim ve bileşik fiili parçalamıyoruz. Bu ikisine dikkat edersek bu iki kurala gerisi çok kolay bir şekilde gelecek. Bakın örnek üzerinde anlatayım. İlk örneklerimizde yüklemlerin altını çizmiş. Nasıl oluştuğunu biz bulacağız. Onunla dünya turuna çıkmak harika bir şeydi. Şimdi arkadaşlar yapacağımız ilk şey ek fiil eki almış sözcüğü buluyoruz. Ek fiil eki almış sözcük şeydi. Buradan çizelim. Peki nasıl şey? Harika bir şey. Eğer bir isme bulduğumuz ek fiile kalmış isme nasıl, hangi, kaç gibi soruları sorduğumuzda cevap alıyorsak o sıfat tamlamasıdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada sıfat tamlaması olduğu için yüklemi parçalamamış. Ormanda küçük bir ceylan yavrusu gördüm. Şimdi yüklemimiz fiil. Peki bakıyorum birleşik fiil var mı? Yok. İşte fark etmek, hissetmek, reddetmek gibi yok. Deyimimiz var mı? O da yok. O zaman bu tek başına fiildir ve yüklemdir arkadaşlar. Bir sonraki örnekte ise daha farklı bir şey var. İşlerin istediği gibi ilerlemediğini görünce deliye döndü. Deliye dönmek birlikte vermiş. Neden? Çünkü bu deyimdir arkadaşlar. Deyim olduğu için ben bunu parçalamıyorum. Burada bir yazım yanlış var arkadaşlar. Kimseyi fazla beklemeyeceğini fark ettim. Bizi ilgilendiren kısım şurası. Fark ettim. Neden yüklem almış? Çünkü burası birleşik fiildir. Tekrar söylüyorum. Yüklem fiilse baktık birleşik fiil parçalamadık. Baktık deyim parçalamadık. Deyim veya birleşik fiil değilse o tek başına yüklemdir. Beni en çok güldüren şey çocuğun kaçışıydı. Şimdi ek fiile kalmış taktiğimiz şu. Yüklem isimse ek fiile kalmış sözcüğü buluyoruz. İdi, imiş, ise, ım, sın, ız, sınızdır. Bu ekleri unutmayalım arkadaşlar. Bulduk. Kaçışıydı yüklem. Ama tek başına mı yüklem? Bakıyorum çocuğun kaçışı. Burada bir tamlama var. Belirtili isim tamlaması. İsim tamlamasını ne yapmıyoruz arkadaşlar? Parçalamıyoruz. O yüzden tamamı yüklemdir. Dizlerine kadar gelen çimenlerin arasında koşuyordu. Koşmak fiil. Hemen şuna bakıyorum. Deyim yok. Bileşik fiil yok. O zaman tek başına yüklemdir.
Uzun boylu, sağlam görünüşlü, güçlü bir adamdı. Taktiğimiz şuydu arkadaşlar. Ek fiil eki almış sözcüğe baktık. Adamdı. Adam bir kere yüklem. Ama tek başına mı? Başka sözcüklerle mi? Nasıl bulacağız? Nasıl adam? Uzun boylu, sağlam görünüşlü, güçlü bir adam. Yani sıfat tamlamasıdır burası. Nasıl sorusunu sorduk isme. Cevap aldık. Sıfat tamlaması olduğu için biz bunu parçalamıyoruz. Alperen sınıfın en iyi resim yapan öğrencisidir. Öğrencisidir. Bir kere ek fiil eki almış sözcüğü öncelikle bulduk ve burası yüklem. Peki buraya bakıyorum arkadaşlar. Sınıfın öğrencisi. Belirtili isim tamlaması bakın ın ekini almış. Arasına da sıfat girmiş. Hiç fark etmez. Burası isim tamlaması olduğu sürece biz bunu parçalamıyoruz. Arasına sıfat girmiş. Belirtili isim tamlaması yüklem olmuş. Bugüne kadar hiçbir yerde rastlamadığı bir şeydi bu. Taktiğimiz aynı. Ek fiil eki almış ismi bulduk. Yine idi ekini almış arkadaşlar. Şey. Hangi şey? Bugüne kadar hiçbir yerde rastlamadığı bir şey. İşte size sıfat tamlaması. Sıfat tamlamasını ne yapmıyoruz? Parçalamıyoruz. Tatlı bir rüyaydı sanki yaşadıklarımız. Aynı taktik, ek fiil eki almış sözcük hangisi? Burada arkadaşlar dı, idi. Rüyaydı yüklem. Peki nasıl rüya? Tatlı bir rüya. Sıfat tamlaması oldu arkadaşlar. Yine parçalamıyorum. Benim de bu sefer şansım döndü. Gördüğünüz gibi bu sefer fiil var. Tek başına mı değil mi diye bakıyoruz. Şansı dönmek değildir arkadaşlar. Parçalamadığımız için birlikte yüklem arıyoruz. Gün içinde yaşadıklarımızdan sonra yorgun düşmüştük. Yorgun düşmek bakın yine deyimdir. Parçalamıyoruz arkadaşlar. Akşam yemeğini mum ışığı altında yedik. Deyim yok. Birleşik fiil yok. O halde tek başına yüklem. Aynı şey. Bakın deyim yok. Birleşik fiil yok. Tek başına yüklem. Yine doldu sözcüğü fiil, deyim yok, birleşik fiil yok, yüklem. Çok çalışkan ve yardımsever bir insandı babası. Hemen ek fiile eki almış sözcüğü bulduk. Soruyoruz. Nasıl insan? Çok çalışkan ve yardımsever bir insan. Sıfat tamlaması oldu yine. Tamamı yüklem arkadaşlar. Zafer ve Kamil merdivendeydi. Ek fiile kalmış sözcüğü bulduk. Çizdik altını arkadaşlar. Peki nasıl merdiven? Cevap yok. Hangi merdiven yok? İsim tamlaması yok. Edat grubu yok. O zaman ne dedik? Tek başına yüklem dedik arkadaşlar. Arkadaşlar bu kısmı anladık mı? Umarım anladıysak şimdi işimiz birazcık daha zorlaşacak. Neden zorlaşacak? Biz kendimiz bulacağız arkadaşlar.
Yüklemlerin altını biz çizeceğiz. Siz birazcık bekleyeceğim bazı örneklerde. Sizin de düşünmenizi sağlayacağım. Evin kapısının çalındığını duyunca kulak kabarttı. Bunu kendisi yapmış zaten. Kulak kabarttı deyimdir, yüklem almış. Şimdi sıra bizde. Kadir düşünceli ve soluk yüzlü bir insandı. Şimdi yapacağınız ilk şey arkadaşlar ek fiil, ek almış ismi bulmak. Bulduğunuzu düşünüyorum. İşte burada insandı. İdi burada bizim ek fiilimiz. Peki soruyorum. Nasıl insan? Düşünceli ve soluk yüzlü bir insan. Değil mi arkadaşlar? Burası sıfat tamlaması, parçalamıyoruz. Yüklemimiz burada. İkinci örneğimize geçelim. Yarışmayı düzenleyen kişi Türkçe öğretmeniydi. Yine aynı taktik. Ek fiile kalmış ismi bulduk. Şimdi tamlama var mı diye bakıyoruz. Bu bir kere yüklem. Türkçe öğretmeni belirtisiz isim tamlaması arkadaşlar. O yüzden bunu parçalamıyoruz ve yüklemimiz nedir? Türkçe öğretmeni. İki hastayı da ambulansla sevk ettiler. Sevk etmek arkadaşlar bileşik fiildir. Parçalamıyoruz. Fırından aldığım ekmek çıtır çıtırdı. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Bakın ikileme var. İkilemeyi parçalamıyoruz, yine yüklemdir. Aldığım sebzeler tezgahın üstündeydi. Yapacağım şey ek fiile kalmış sözcüğü bulmak. İşte bulduk. Peki bir tamlama var mı diye, sıfat ve isim tamlaması var mı diye bakıyorum. Tezgahın üstü. In eki aldığı için belirtili isim tamlaması. Ve ben bunu parçalamıyorum. Burası yüklemdir arkadaşlar. Başkan ziyaretçilerini az önce kabul etti. Kabul etmek arkadaşlar gördüğünüz gibi bileşik fiildir. Parçalamıyoruz. Kimsenin sözünü dinlemeyen kızgın bir adamdı o. Burada uzunca bir yüklemimiz var arkadaşlar. Ama önce taktiğimizi uyguluyoruz. Adamdı. Ek fiili kalmış sözcüğü bulduk. Bir kere bu yüklem çizdik. Soruyoruz. Hangi adam? Nasıl adam? Kimsenin sözünü dinlemeyen kızgın bir adam. Tamamı yüklem oldu çünkü sıfat tamlaması. Yabancı bir adamın şapkasıydı bu. Hemen ek fiili gördüm ve çizdim. Şimdi buraya dikkat edelim arkadaşlar. Adamın şapkası. Belirtili isim tamlaması. Burayı parçalayabilir miyiz? Hayır. Yüklemi uzatıyoruz. Peki nasıl adam? Yabancı bir adam. Burada da sıfat tamlaması var. Parçalayamayız. Yüklemi uzattık. Yani bunun tamamı yüklemdir. Tamlayanı sıfat tamlaması almış. Belirtili isim tamlaması var burada. Bunu daha önceki derslerimde anlatmıştım.
Orada bulunanların hiçbiri ona cevap vermedi. Cevap vermek arkadaşlar gördüğünüz gibi kalıplaşmış bir sözdür. Parçalamıyoruz. Yüklemimiz cevap vermek. Kürsüde konuşan kişi sanığın avukatıydı. Yüklemimiz isim olduğu için önce ben ek fiili kalmış ismin altını çizdim. Peki sanığın avukatı belirtili isim tamlaması var. Parçalayamadık. Yüklemimizi uzattık. Başka da bir tamlama yok. Yani buradan sonrası yüklemdir. Çizdik. Bahçenin ortasındaydı küçük incir ağacı. Yine aynı taktiğimizi uyguladım. Ek fiile kalmış sözcüğü buldum. Altını çizdim. Tamlama var mı diye baktım. Evet. Belirtili isim tamlaması var yine. Bahçenin ortası. Tamamını çizdim arkadaşlar. İşte size yüklem. Jean Valjean ekmek çaldığı için hapis yatan bir mahkumdu. Jean Valjean deyince tabii ki Sefiller aklınıza geliyordur. Okumadıysanız mutlaka okuyun arkadaşlar. Çok güzel bir kitaptır. Peki biz yüklemini bulalım. Ek fiile kalmış sözcüğü buldum ve altını çizdim. Bakalım uzatacak mıyım? Mahkumdu. Nasıl mahkum? Hangi mahkum? Ekmek çaldığı için hapis yatan mahkum. Yani sıfat tamlaması tamamı yüklem. Bir iki örnek daha yapıp bitireceğim. Demirci Kadir 30 yıl önce terk etti köyünü. Etti fiil. Ama terk etmek birleşik fiil var. Yüklemimiz bu arkadaşlar. Ben kimsenin işine karışmayan garip bir insanım. Burada da uzunca bir yüklem görüyorum. Bakalım insanım, ek fiil. Uzattım. Peki nasıl insanım? Kimsenin işine karışmayan garip bir insanım. İşte size yüklem arkadaşlar. Arkadaşlar yüklemi anladığınızı düşünüyorum. İnşallah faydam olmuştur. Bir sonraki derste diğer ögeleri de anlatacağım. Ama önemli olan yüklemin pekişmesiydi. Yüklem pekişirse gerçekten diğer ögeleri bulmak çok kolay. Bununla ilgili siz de evde antrenman yapın. Rastgele ögeleri bulun, çözün. Şimdilik dersimiz bitti. Hoşça kalın arkadaşlar.